Hadi bakayım. Afiyet olsun çocuklar. Babamız da var artık. Serseriler. Gel bakayım. Şu uyuz tedavisi görüyor. Çıkan. Evet dostlarım, bu kulübeleri bizi Gazi Mahallesi'nden Mustafa kardeşimiz yaptı. Ona Allah razı olsun. Nasıl kulübeler?
Güzel ya.
Evet, misafirlerimiz var. Bizim mamalarak geldiler. Allah razı olsun kendilerinden. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ya.
Coşkun! Evet, arkadaşlar bizi çekiyor oradan. Kadife. Kadife. <laughs> Hadi gel kardeşim.